İlkbahar sabahı gibi uyandım. Gözlerimin içi gülüyordu. Kulaklarım kuş sesleriyle çınladı. Seni görmem için gören gözlere ihtiyacım yok. Gönül gözüm yeter bana. Sen olağanüstü bir kızsın. Sana duyduğum aşk hiçbir kelimeyle anlatılamaz. Sen kalbimle açan bir çiçek gibisin. Seni gördüğüm anda kalbimle kelebekler uçuşmaya başladı. Sana karşı hissettiğim duygular sıradan duygular değil. Gerekirse senin için her zorluğa, her acıya katlanırım. Hayatıma girdiğin için ben çok şanslıyım. Ben çok şanslıyım.